Bu hayattaki bazı olaylar o kadar kendine has bir yapıya sahiptir ki en yaratıcı senaristi getir yine de bu olayların hayalini bile kuramaz. Hayatın bu özel dinamikleriyle gerçekleşen olaylar dünyanın ne kadar acayip bir yer olduğunu bize hatırlatır. Hayatta kalma hikayeleri işte hayatın bu acayip taraflarından. Bu videoda size anlatacağım hayatta kalma hikayesi baştan sona gerçek. Bu gerçekliğin üstünde özellikle duruyorum çünkü anlatacağım hikayedeki bazı kısımlar hadi oradan dedirtiyor. Hazırsanız başlayalım. Kaşif Ernest Shackleton'ın bir hayali vardı. Daha önceleri kimsenin yapmadığı bir gemi seferiyle adını tarihe yazdırmak. Bu hayalini Antarktika kıtasına ulaşarak gerçekleştirmeyi düşünüyordu. Ancak bu kıtaya daha önceden ulaşanlar olmuştu. Shackleton eğer şöhrete ulaşmak istiyorsa daha farklı bir şey yapması gerekiyordu. O da Antarktika kıtasına gemiyle ulaşıp ardından bu kıtayı karasal yolla uçtan uca geçmek istedi. Bunu daha önce kimse yapmamıştı. Shackleton'ın hayali tek başına yapılacak bir iş değildi. Shackleton yirmi yedi tane adam toplayarak bir mürettebat oluşturdu. Tabi bu ekibe bir de gemi gerekiyordu ve Shackleton bu hırslı hedefinde Endurance yani dayanıklılık ismindeki Norveç yapımı bir gemiyi kullanacaktı. Tarihler bin dokuz yüz on dördün Aralık ayını gösterdiği vakit Shackleton liderliğindeki bu yirmi yedi kişilik ekip Endurance gemisiyle bir tarih yazmak adına sefere çıktı. Tarih yazmasına yazacaklardı ama zannettikleri şekilde olmayacaktı. Çünkü onları bekleyen Antarktika değil, uzun bir kriz süreciydi. Antarktika'ya yaklaşıldığında ekip hava sıcaklığının beklentilerin altında olduğunu fark etti. bin dokuz yüz on beşin Ocak ayında yani kışın tam ortasındalardı. Denizde buzullaşma başladı ve gemi daha Antarktika'ya varmadan bir buz kütlesine saplanmıştı bile. Mürettebat hemen karalar bağlamadı. Sonuçta buzlar baharın gelmesiyle beraber çözülünce tekrar kaldıkları yerden devam edebilirlerdi. Lakin buzlar epey inatçı çıkmıştı. Ekip tam altı ay buzların çözülüp geminin tekrar kullanılabilir hale gelmesini bekledi. Gün geçtikçe umutlar azalmaktaydı. Üstelik buz kütleleri gemiye baskı yapıyor. Geminin parçalarını kırıyordu. Su almaya da başlayan bu geminin artık batacağı kesinleşmişti. Shackleton artık kaçınılmaz olan o emri verdi. Gemiyi terk edin. Herkes gemideki eşyalarını topladı ve o buz kütlesinin üstünde bir kamp yaptılar. Bu süreçte onları buraya kadar getiren ama geri götüremeyecek olan o geminin yavaş yavaş parçalanıp battığına şahit oldular. Geminin buzullar tarafından ezilirken çıkardığı ses mürettebata bir çığlık sesi gibi gelmişti. Artık mevzu farklı bir boyut kazandı. Kimse Antarktika'yı düşünmüyordu. Şu an herkesin tek bir amacı vardı, o da hayatta kalmak. Shackleton, şan şöhret gibi tüm bu hayallerini rafa kaldırmıştı. Yeni hayat hedefi, daha doğrusu tek hayat hedefi bu yirmi yedi kişiyi sağ salim evlerine yollamaktı. Yiyecekler tükenmekte, kış yaklaşmakta ve en önemlisi moraller düşmekteydi. Shackleton diğerlerine moral vermek yerine önce dönüp bir kendisine bakması gerekiyordu. Sonuçta bu ekibin lideriydi ve kendisindeki ufak bir gerginlik diğerleri tarafından hissedilirse bu gerginlik tüm ekibe misliyle yansıyacaktı. Hele ki mürettebat Tüm bunlar Shackleton yüzünden oldu, onun yüzünden bu haldeyiz düşüncesini benimserse o zaman bir kıyamet kopardı. Burada kapana kısılmışlardı. Hava şartları düzelene kadar burada mahsur kalmışlardı ve hayatta kalmak istiyorlarsa yapılacak daha çok iş vardı. Çadırlar kurup bir kamp yeri hazırlamak, Endurance tamamen batmadan gemiden kamp bölgesine erzaklar taşımak ve aç kalmamak için fok ve penguen avlamak gerekiyordu. Shackleton işe önce görev dağılımı yaparak başladı ve çok zaman geçmeden şunu fark etti. Bazıları için hep aynı görevi yapmak bunaltıcıydı. Ayrıca ortada bir adaletsizlik vardı. Bazı görevler diğerlerinden daha zorlayıcıydı sonuçta. Shackleton bu durumu ekibin fizikçisinde gözlemlemişti. Fizikçiye hep ağır görevler düşer ve fizikçi de bunu mızmızlanmadan yapardı. Lakin Shackleton bu adamın vücut dilinde bazı sinyaller tespit etti. Örneğin fizikçi yemeği artık daha yavaş ve bıkkın bir halde yemeye başlamıştı ve ara sıra derinlerden bir iç çekiyordu. Shackleton bu adamdaki depresif tavrı fark etti. Fizikçiye daha hafif görevler verip onunla özel olarak sohbet etmeye başladı ve çok geçmeden fizikçinin morali tekrar yükselmişti. Ama ekipteki herkes sıkıntısını fizikçi gibi suskun ve zarif bir şekilde yaşamıyordu. Örneğin fotoğrafçı Frank Hurley egoist ve mızmız bir karakterdi. Kendini diğerlerinden üstün görüyor ve fikirlerinin ciddiye alınmasını istiyordu. Shackleton bu adamla zıtlaşmak yerine onun suyuna gitti. Frank'i yanına çağırıyor, ona akıl danışıp zekasını övüyor ve o kırılgan egosunu okşuyordu. Shackleton tabii ki Frank'i bu kadar gazlarken samimi değildi. Ama bu rolün işlevsel olduğunu söyleyebiliriz çünkü Frank fark edildiği ve takdir edildiği zamanlarda daha iyi performans gösteren birisiydi. Shackleton'ın bir lider olarak olayı tam da buydu. Ekipteki herkesin suyuna gitmek, nabza göre şerbet vermek, onlara farklı ve özel biri olduğunu hissettirmek. Gerekirse ekibin en ağlak kişisine kendi elleriyle bir çay getirmek. Evet, Shackleton bir lider olarak bunu da yapmıştı. Böyle olması gerekiyordu çünkü bu ekipteki herkes bambaşka insanlardı. Eğer hepsine aynı insan muamelesi yapsa Shackleton mümkün değil bu düzeni devam ettiremezdi. Her birine karşı aldığı o özel tavır sayesinde bağları güçlü tutmuştu. Shackleton tatsız meselelerde kimse görev almak istemediğinde en son çıkıp kendi başına bu işi hallediyordu. Örneğin aşçının bu sefer için yanına aldığı ve çok sevdiği bir kedisi vardı. Ve kedinin maması artık bitmiş, zor şartlarda bu kediyi hayatı zindan etmeye başlamıştı. Aşçı nihayetinde en iyi kararın kedisini öldürmek ve bu acısına artık bir son vermek olduğunu düşündü. Ama bir türlü kedisini öldürmeye cesaret edemiyordu. Shackleton aşçıdaki bu durumu fark edip kediyi öldürmek için gönüllü oldu. Ekipte boş duran birisi kalmamıştı. Herkes görevini yerine getiriyor ve bir uyum içinde ilerliyordu. Görevler tamamlandıktan sonra yaşanılan huzur ve tatmin ise bambaşkaydı. Günün en tatlı zamanlarından birisi herkes görevini yaptıktan sonra gece kamp ateşi etrafında yapılan o samimi sohbetlerdi. Bu sohbetlerde herkes anılarından, gelecekteki hedeflerinden bahseder, şarkılar söyler, yeri gelince duygulanıp yeri gelince kahkahalar atardı. Mizah bu adamları diri tutmak adına çok etkiliydi. Ekipteki bir küçük bir espri yaptığı an mizah enerjisi filizleniyor. Bir yerden sonra herkes espriler yapıp katıla katıla gülmeye başlıyordu. Tabi bu sohbetlerin kabak tadı verdiği zamanlar da vardı. Bu adamlar o kadar uzun zamandır birbirlerine maruz kalmışlardı ki laf dalaşı ve uyuz olma gibi durumlar kaçınılmazdı.
Shackleton bu gerginliği hisseder hissetmez ekibi sohbet etmek yerine spor etkinliklerine yönlendiriyordu. Evet, bu mürettebat yaşam mücadelesi verdikleri bu buz kütlesinin üstünde her şeye rağmen spor etkinlikleri yapmaktan kaçınmıyorlardı. Günler geçtikçe Shackleton şu gerçeği fark etti. Dönüp bir mürettebatına baktığında bu kadar zor şartlarda bile mutlu olabilen, birbirlerine kenetlenmiş bir ekip oluşturmayı başardığını gördü. Dışarıdan mürettebata bakan birisi bu adamların birbirlerine olan bağına inanamazdı. O kadar farklı arka plandan gelen insan vardı ki bu ekipte. Bilim adamı, işçisi, şairi, aşçısı, farklı kültürel seviyelerdeki bu insanların arasında bir gruplaşma veya ayrımcılık ilk bakışta olası gözükürken Shackleton bu insanları birbirleriyle kaynaştırmış, görev değişimleriyle ekipteki herkesin bir diğeriyle iletişim kurmasını sağlamıştı. Ara sıra ekipten birisi tüm bu yaşananlardan bunalıp kendisini diğerlerinden izole ederdi. Shackleton derhal bu içine kapanan kişiyi fark edip onunla özel olarak sohbet başlatırdı. Biliyordu ki insan moralinin en güçlü kaynaklarından biri sosyal ilişkilerdi. İzolasyon depresyonu harlayacaktı. İçine kapanmak değil, bir ekibin verdiği birliktelik hissini deneyimlemek bu kişilere iyi gelecekti. Shackleton'ın ne kadar zor bir işi başardığını daha iyi anlamak için geçmişteki Antarktika seferlerine bakmamız gerekecek. Geminin Antarktika'ya varmadan buzullara saplanması sadece Shackleton'ın başına gelen bir olay değildi. Ondan önce birçok kaşif de benzer bir krizle karşılaşmış ve çoğu böyle bir durum karşısında akli dengesini kaybetmişti. Yamyamlık, cinayet veya intihar Antarktika seferlerindeki gemi kazalarında görülen bir durumdu. Hatta denk bir örnek vermek gerekirse Shackleton'ın seferinden on beş sene önce Belçika Antarktik seferindeki bir gemi de buz kütlesine saplanmıştı. Mürettebattan biri olan Frederick Cook, geminin buza saplanmasından sonraki üç ay boyunca mürettebatın yüzünde neşeye dair en ufak bir şey görmediğini belirtecekti. Oysa Shackleton'ın mürettebatı gemilerinin batışını izledikten sonra bile espriler yapabilen, şarkılar söyleyen bir topluluktu. Ve burada kilit kısım Shackleton'ın ekibine aşıladığı o dik duruş felsefesiydi. Bu olaydan altmış yıl sonra mürettebattan biri olan Lionel Greenstreet yaptığı röportajda şöyle bir soruyla karşılaşacaktı. Birçok gemi seferinde insanlar telef olurken siz nasıl oldu da hayatta kaldınız? Lionel tek bir kelimeyle cevap verecekti. Shackleton. Hani Endurance gemisinin çevresi buzullarla kaplanmıştı dedik ya, bu buzullar sonunda erimeye başladı. Endurance gemisi her ne kadar artık kullanılamaz bir halde olsa da geminin çevresindeki buzulların erimesi gemideki filikaları ulaşılabilir bir hale getirmişti. Mürettebat bu gemiden üç filikayı kurtarmayı başardı. yirmi sekiz kişi bu üç filikaya yerleşip Elephant Adası'na gittiler gitmesine ama bu ada hayatta kalmak için hiç de elverişli değildi. Ekibin tek bir çaresi kalmıştı. En yakın yerleşim yeri olan bin iki yüz kilometre uzaklıktaki Güney Georgia adasına ulaşıp oradaki balıkçılarla iletişime geçip onların gemileriyle memleketlerine kavuşmak. Ama bu dalgalı denizde yirmi sekiz kişinin bin iki yüz kilometre yol yapması riskli bir hamleydi. Hele ki ekipteki yaşlı insanları da hesaba katarsak. Herkesin gitmesi yerine küçük bir ekibin Güney Georgia adasına ulaşıp oradaki balıkçıların yardımıyla Elephant adasında kalanları gelip kurtarmaları en mantıklı çözümdü. Bu beş kişilik ekip için ilk gönüllü olan tabii ki Shackleton oldu ve gözüne kestirdiği beş adamını da alıp Güney Georgia adasına doğru yola çıktılar.
Ama Georgia adasında onları bir balıkçı değil de balıkçının çocuğu karşılamıştı. Şimdi burada duralım ve kendimizi o beş kişiyi karşılayan çocuğun yerine koyalım. Karşımızda saçı sakalı birbirine karışmış, penguen ve fok yemekten gözünün feri gitmiş, adeta koca ayak gibi gözüken beş tane adam var. Bu çocuğun yerinde olsak ne yapardık? Kaçardık değil mi? Çocuk da aynısını yapıyor. Bu adamları görür görmez kaçmaya başlıyor korkudan. Shackleton en sonunda bu balıkçı kampında yetkili birini bulmayı başardı ve Elephant Adası'nda geri kalanları kurtarmak adına yola çıktılar. Adadaki yaklaşık yirmi kişi uzaklardan bir teknenin onlara doğru yaklaştığını fark etti ve o teknenin başındaki kişi tanıdık bir simaydı. Ernest Shackleton. Shackleton yirmi yedi kişiden hepsini kayıpsız bir halde kurtarmayı başardı. Her ne kadar kayıp vermeden bu serüveni atlatmayı başarsa da memleketine döndüğünde hiç de öyle kahraman gibi karşılanmadı. Olay dünya çapında duyuldu ama Shackleton'a karşı olan genel görüş, şahsi hedefleri için yirmi yedi kişinin hayatını tehlikeye atan ve onlara hayatları boyunca unutamayacağı korkunç koşullar deneyimlettiren biri olarak görüldü. Lakin yıllar bu algıyı değiştirecekti. Gazetecilerin karşısında akıllara zarar bir hayatta kalma olayı duruyordu ve bu gazeteciler mürettebattaki insanlarla röportaj yaptıkça şu gerçeği fark etti. Shackleton tüm bu süreçte muazzam bir liderlik örneği sergilemişti. Ekipteki herkes Shackleton'dan o kadar övgüyle bahsediyordu ki Shackleton'daki liderlik, cesaret ve kriz yönetim becerisi üst düzeydi. Ama her şeyden önce onun özel yeteneği empati becerisinde yatmaktaydı. Shackleton mürettebatın değişen ruh hallerini okumayı çok iyi biliyordu. Fizikçiye karşı olan tutumunu hatırlayın. Fizikçinin yavaş ve bıkkın bir halde yemek yemesinden, ara sıra iç çekmesinden sonra Shackleton hemen teşhisi koymuş ve bu adamla özel olarak ilgilenmeye başlamıştı. Fizikçideki bu durum bize insan ilişkilerine dair şunu gösteriyor. Bir insanın morali düşük olduğunda veya kötü hissettiğinde genelde birine gidip ya ben kötü hissediyorum demez. Ama tavırlarıyla, beden diliyle, küçük mimikleriyle veya bakışıyla bu kötü ruh halini belli eder. Ve bize düşen de o kişi illa kulağımıza gelip bağırıp ya ben kötü hissediyorum demesinden önce o kişinin kötü hissettiğini anlamaktır. Karşımızdaki insanın ruhunu okumak, onunla empati kurabilmek, ona değerli olduğunu hissettirmek ve gerekirse suyuna gitmek, ona ben senin yanındayım hissiyatını vermek. İşte Shackleton'dan almamız gereken derslerdir bunlar. Shackleton bu zorlu ve başarısız seferinden sonra son bir sefer daha yapmak için hazırlıklara başladı ve kendisine tekrardan mürettebat toplaması gerekiyordu. Ve tam o an başarısız Endurance seferinde hak ettikleri ücreti bile alamayan bu adamlar her şeye rağmen güvendikleri Shackleton'ın seferine katılmak için gönüllü oldular. Shackleton Endurance seferinde teknik olarak başarısız olmuştu. Ama bu sefere sadece hedefe ulaşıp ulaşmama açısından bakıp direkt başarısız demek haksızlık olmaz mı? Shackleton bu başarısız seferde gösterdiği liderliği sayesinde hakkında kitaplar yazıldı, üniversitede dersler verildi, belgeseller yapıldı. Tüm bunların bana öğrettiği bir şey var. Bu hayatta bazen kaybeder ama sonra daha güzelini kazanırız. Bu hayat bazen bir kapıyı kapatır ama daha sonra biraz sabır da gösterirsek bu sefer daha güzelini açar. Shackleton belki hedefini gerçekleştiremedi ama emin olun ki gösterdiği bu liderlik örneğiyle bu dünyada hedefinden çok daha güçlü bir iz bıraktı. Hatta belki Antarktika'ya ulaşmayı başarsaydı ve hedefini gerçekleştirseydi şu an kendisinin isminden bile o kadar haberdar olmayacaktık. Sormamız gereken son bir soru kaldı.
Bu gemiye ne oldu? iki bin yirmi iki yılında Endurance'ın batışından yaklaşık yüz sene sonra bir sualtı kamera sistemiyle bu geminin görüntülerine ulaşıldı. Gemi deniz seviyesinin tam üç kilometre altında bulunmuştu. Tabi geminin birçok yeri parçalanmıştı ama yine de dışarıdan bakınca bir bütünlüğü görebiliyorduk. Ve geminin en sağlam kısmı ön bölgesine oyulmuş Endurance yani dayanıklılık yazısıydı. Hiçbir harfi eksilmemişti. Bu gemide Shackleton ve mürettebatı gibi elinden geldiği kadar dayanmıştı.